Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bu birlikte kazma yapacağız.
Tabii, sahiden. Ah Bercan, Kiraz olmasa ne yapardım bilmem.
Birazcık böyle bir şeyler yazdım.
Başka bir şey yapılacak mı anne?
Önce yoguda yapmamız için bunları ayrı aletleri getiriyoruz.
Ah güzel kızım. Sen olmasan işin üstesinden nasıl gelirdim? Sana zahmet bir de kardeşinin sütünü kaynatıver.
Sen de gel buraya.
Kaynatırım tabii. Sütü benden daha iyi kim kaynatır ki?
Bu kırmızıyı buraya takıyoruz. Sonra da bunu buraya takıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Sonra da bunu buraya takıyoruz.
Of! Olmuyor işte.
Kazma da bitmiştir.
Oho! Daha başlamadın mı Çınar?
Bu kadar kolay mı yani?
Başlamaz olur muyum? Bu kaçıncı?
Evet.
Olmuyor işte.
Yogodan bunlar yapmak çok kolaydır.
Bak şimdi. Önce pancarın burasını keseceksin.
Küçük yapmak.
Öyle mi?
Sen bunları yapmayı nasıl öğrendin?
<laughs> Sana pancarı ikiye mi yar dedim? Oo, asla yapamayacağım.
Kapat şimdi.